Makara kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ilk uzun videomu atmayı düşünüyorum. Az önce bir oyun girmiştim ama telefonum çaldığı için yarıda kesmek zorunda kaldım. A F K kalmak zorunda kaldım. Önemli değil. Böyle düşüşlerimiz de olacak arada. Olması da iyi olur. Çok bir anda yükselince tabii ki de sürekli winler gelmiyor. Videoların seyir keyfi olmuyor arkadaşlar. Umarım bu içeriğimi çok beğenirsiniz. İlk uzun videomu paylaşacağım sizinle. Seri şeklinde birkaç maç atmayı düşünüyorum. Kaybetsem de kazansam da sizlerle bunu paylaşmak niyetindeyim. Evet, ilk rakibimiz <laughs> evet, tekrardan bıçaklı kule geldi. Biliyorsunuz ki bıçaklı kulelerin hastasıyım arkadaşlar. Bıçaklı kuleleri alt etmek her zaman daha kolaydır. Evet, bu biraz kötü oldu. Sebebini zaten ana cehennem kulesi de geldi. Evet. Cehennem kulesini bir alt edelim bakalım. Evet arkadaşlar, birazcık bu bizim için kötü oldu. Evet, ana base'imi açtırdım şu anda. Bunun da bizim için büyük bir avantaj olduğunu unutmayın lütfen. Şöyle bir destek atalım kendimize. Evet, kulemizin canı bayağı bir azaldı fark ettiğiniz gibi. Buna bu kadar çok vurdurmamamız lazımdı ama <clears throat> mecbur yapacak bir şeyimiz yok. Oyun başında direkt karakterlerimizi spamlayarak bu hataya kendimiz düştük arkadaşlar. Evet, bende şu anda cellat var. Cellat gerçekten bu görmüş olduğunuz cehennem ejderi midir nedir adını da bilmiyorum. Ona karşı epey bir etkili. Evet, bir domuz binicisi salladım arkadaşlar. Evet, bu kötü oldu. Çünkü evrimli celladımı yok etti arkadaşlar rakip. Evet, destesi tamamen beni kanserliyor. Bu konuda muzdaribim. Yalnız birazdan spam yaparak gerçek anlamda adama cehennemi yaşatma niyetindeyim. Evet, güzel bir hareket. Evet, arkasından bir ejderha atalım. Celladı kesinlikle göndermek istiyorum zaten. Şimdi bir ok atalım arkadaşlar. Evet, o kuleyi almam gerekiyor.
Evet, güzel oldu. Sanırım o kuleyi aldım arkadaşlar. Ardından bir mega şövalye daha atıyorum. Ve bir küçük prens daha arkadaşlar. Hiç acımıyoruz. Merhamet etmiyoruz arkadaşlar. Evet, diğer kulesini de yıkacağım. Az kaldı. Evet. Çok çok güzel oldu. Arkadaşlar adamın destesi beni counterlasa da destenin bedelleri, iksir bedelleri gerçekten çok yüksekti. Bunun sayesinde iksir, şöyle söyleyeyim size, iksir avantajı yakalamak için önce adamın saldırı yapmasını bekledim. Evet, güzel. Bir yükseltme daha aldık. Şöyle bir sandık daha açalım. Bu aralar hep böyle düşük bedelli karakterler çıkıyor. Bildirim için özür diliyorum tekrardan. Bildirimleri kapatmayı unutmuşuz derken dört yıldızlı sandık açıyoruz arkadaşlar. Eh işte idare eder. Çok da beklediğim gibi güzel gelmedi ama <laughs> sağlık olsun. Hiç yoktan iyidir. Kapat diyoruz. Evet arkadaşlar, seri şeklinde ikinci maçıma da giriyorum. Umarım burada da avantajlı oluruz. Derken rakip benimle aynı seviyede. Öncelikle bir şöyle bir Tesla kulesi atmayı düşünüyorum. Rakibin yaklaşmasına izin verelim. Evet, bu biraz kötü oldu. Şöyle bir Dark Goblin'i artı şu şekilde bir indirim yaparsak yukarıdan aşağı. Bu bizim için çok güzel oldu arkadaşlar. Bir tane de küçük prens atalım. Sağ arkasına. Burada biraz avantajlı olacağımızı düşünüyorum. Şöyle küçük prensin destekçisini çağırırsak bizim için de çok güzel olur. Evet, kuleye biraz bindireceğiz arkadaşlar. Arka taraf rakip bayağı bir iksir harcadı. Kuleyi aldık. Evet, bir domuz binicisi atalım ki arkadan destek gelsin. Evet, bu bizim için gerçekten çok güzeldi. Bundan sonra yapacağımız tek şey savunma arkadaşlar. Savunma yaparsak bu maçı alırız gerçek anlamda. Buraya bir tane Dart Goblin atalım. Evet. Şu an rakip mesela örnek vererek söylüyorum size. Tahmini olarak beş gold harcadı. Bizim harcadığımız gold'un yanında hiçbir şey. Evet, şöyle bir yapalım. Küçük prens atmak istiyorum çünkü evet, umarım iksirim yeterli olur.
Evet arkadaşlar, yeterli olmadığı gibi şu anda kuleyi vereceğim gibi gözüküyor. Evet, kuleyi verdik. Rakip burada çok avantajlıydı tabii ki. Benim de iksirimi heyecanla hızlı harcamamdan kaynaklı. Arkadaşlar sağ taraftan gelen cadı için tek yapmam gereken Mega Şövalyemi bekletmek olacak. Ve kule rencime girmesini beklemek olacak. Mega Şövalyeyi tam kafasının ortasına atmam gerekiyor. Artı bir Dart Goblin arkadaşlar. Bunu yapmam gerekiyor çünkü evet, çok güzel. Çok çok güzel. Ve bir cellat salladım arkasından. Umarım faydasını görürüz. Bir de küçük prens atarsak. Evet. Bir küçük prens çağırdım. Arkadaşlar burada küçük prens'e fokuslanmış olsaydı çok çok daha güzel olacaktı ama sağlık olsun. Nasip değilmiş. Evet. Sabırla bekliyoruz. İksirimizi bekletiyoruz. Çünkü rakip şu anda e, gördüğünüz gibi iskelet kral attı. Bu bizim için çok büyük bir dezavantaj arkadaşlar. Ama kafasına şöyle bir şey yapacağım. Evet, güzel oldu. Gayet güzel oldu. Evet. Şu şekilde bir domuz binicisi alayım arkadaşlar. Evet, kulesini aldığımı düşünüyorum. Artık şu dakikadan sonra bir vuruşu alıyorum. Çok güzel. Serime galibiyetle devam ettiğim için çok mutluyum. otuz iki kupa daha geldi. Tamam diyorum. Evet, umarım bu sandıktan da güzel bir şey çıkar derken dört yıldızlı bir sandık daha. kırk iki bin altın. Arkadaşlar bu ara altın ihtiyacım çok fazla. Bir sürü yükseltmem var ancak hiçbirini yükseltemiyorum. Şöyle de görmüş olacağınız gibi. Hem X P ihtiyacım var level almak için. Bunun için de bol bol altın gerekiyor arkadaşlar. Son sandık. Bu sandığı da alırsam eğer tek bir oyunda diğer oyuna girmeyeceğim. Bunu tek bir video şeklinde yapmayı düşünüyorum. Eğer alamazsam da sağlık olsun. Bir video daha çekeriz. Evet, şu anda deste sıralaması. Bazen de insanda şans olacak. Aşağıdaki destedeki ilk seçim yapacaklarım güzel gelecek. Şu an öyle bir şansımız yok maalesef. Şöyle bir yapayım diyeceğim ancak o onu öldürür mü derken aldık. Evet arkadaşlar, bir de önde goblin atıyoruz. Evet, biraz hasar vurdurttuk kendimize. Biraz değil, bayağı vurdurttuk arkadaşlar. Ancak iksir bedeli çok yüksek şampiyonlar kullandığı için evet. Biraz da biz vuralım arkadaşlar. Hep olacak tabii ki.
Bir yandan çok güzel oldu çünkü base'ine vurdurttu. Ancak küçük bir sorun var ki celladımın bıçağı tam böyle arkasında kuleye gidecek şekilde vursa çok daha avantajlı olurdum. O avantajı kaybettim. Şimdi biraz iksir stokluyorum. Celladımın evrimi geldi. Bir tane şu şekilde atayım. Hem iksirim yenilensin. O onunla mücadele ederken de ben öne geçmiş olayım. Şunu da arkadaşlar atmam gerekiyor. Evet. Güzel. Adama da iksir harcattırmış olduk. O bana bir şey yapabilir mi? Şu an yapamaz arkadaşlar. Evet, hem ana kuleye de vurmuş olduk. Çok güzel. Hem de bir tane evrim yenilemesi sağladık. Şöyle kafasının tam ortasına atacağım derken yetişmedi arkadaşlar. Ha, Cehennem Kulesi çıktı ortaya. En sevmediğim. Sağlık olsun. Bir daha bekletiriz. Cehennem Kulesi dönmeden biz kendisiyle mücadele ederiz. Bu konuda hiç e, kendime bir zorunluluk hissetmiyorum. Cehennem Kulesi ölmek üzere zaten. Evet, rakip şu anda bir kozun oynadı arkadaşlar. Şimdi şu şekilde bir Tesla Kulesi sallayayım. O kuleyi alamayacak. Derken çok güzel hasar vurdu rakip. Evet, şunu şu şekilde almam gerekiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle bir de Mega Şövalye. Aslında sıralaması tam tersi olabilirdi ama evet, şu şekilde atalım. Çok güzel. Sanırım burayı aldık arkadaşlar. Güzel. Ben şu şekilde buraya bir atayım. Arkadan bir domuz binicisi. Şuradan bir ok. Şuradan bir Dart Goblin'i. Ben de kuleyi verdim arkadaşlar. Sağlık olsun. Birazdan şimdi e, spam yapma zamanı geldiğinde kendisiyle güzel hesaplaşacağız. Küçük prens atıyorum ancak bu kötü oldu. Evet, burada biraz sıkıntıya düştük arkadaşlar. Ok yağmuru kesinlikle bana şu an büyük ihtiyaç. Evet, kuleyi vermemem lazım derken son saniye acaba bir dönüş olur mu? Yapma. Sağlık olsun, kuleyi verdik. Hiç önemli değil. Bir maç daha atarız. O, o, o sandığı mutlaka açacağım arkadaşlar. İstesem vermezdim. Benim hatam. Çok seri oynamanın derdine düştüm. Sürekli spam yaptım. O hatadan dolayı da böyle bir aksilik yaşandı arkadaşlar. Tekrar seri bir maç daha giriyorum. Söz verdiğim gibi. O sandığı açacağım arkadaşlar. Düz yedi bin kupaya düşsem bile o sandığı açacağım mutlaka. Evet, bir tane şöyle bir Tesla kulesi atıyorum. Rakip o sağa yönelik olduğu için sola doğru bir hamle yapabilir derken güzel oldu. Evet, o yaklaşırken biz bir tane şöyle küçük prens atalım arkadaşlar.
Şöyle bir rakip buradan iksir basıp diğer tarafa doğru giderse avantajlı oluruz diyecektim ancak dememe bile gerek kalmadı. Çok güzel. Kulesine de vurduk. Rakip iksirini boşa harcadı arkadaşlar. Burada bayağı bir avantajla bu kuleyi alacağım sanki. Evet. Çok güzel. Harika ötesi oldu. Bedavadan kulemiz oldu arkadaşlar. Bir tane vursan kârdır derken çok güzel. Harika oldu. Evet, şu anda bundan sonra sabırlı oynarsam bu oyunu alabileceğime inanıyorum. Öncelikle rakip bir saldırsın. Biraz öne doğru atayım. Bakalım rakibimiz nasıl bir yol izleyecek. Sabırla bekliyoruz bakalım. bir dakika kırk saniyemiz var. Evet, güzel. Biz bir tane şu şekilde yavru ejderha atalım. Aslında tam kafasının ortasına bir mega şövalye indirebiliriz ancak. Evet, indirmemiz de gerekiyor sanırım arkadaşlar. Evet, şu şekilde bir küçük prens atalım. Evet, rakip gerçekten burada güzel bir hamle yaptı. Hiç beklemediğim bir hamle. Yapma yapma. Bunu çağır. Evet arkadaşlar, sanırım bunu aldık. Dart Goblin attım bir tane de. Evet, büyük bir iksir harcaması yaptım. Muhtemelen bunu atacaktır. Ben e, sol taraftaki kuleyi kesinlikle savunma ihtiyacım var. Aslında bir saldırı yapsam bu bu şekilde gerçekten oyunu da alabilirim diye düşünüyorum. Evet, sabırlı oynayayım derken şunu atalım arkadaşlar. Şunu da atalım arkadaşlar. Evet, şu şekilde ne kadar hasar vurabiliyorsam o kadar hasar vurmam gerektiğini düşünüyorum. Bir tane daha vuralım. Çok güzel. Evet, bu dakikadan sonra oyun bize döner arkadaşlar. Neden döner onu da izletiyorum şimdi size. Evet, bu evet dönmez arkadaşlar. Sıkıntı yok. Şu şekilde bir Tesla kulesi atıyorum. Ortaya da bir cellat bırakıyorum. Sanırım rakip bize şu anda şunu atacak derken attı bile. Buradan bir küçük prens arkadaşlar. Mecbur. O kuleyi vermemem lazım. Son vuruşu attırmasaydım derken attırmadık da. Evet, vuramadı arkadaşlar. Harika bir şekilde aldık. Oyunu çok güzel domine ettik. Bizim için zordu. Rakibin şöyle bir avantajı vardı ki doğrudan kuleye giden bir devi vardı. Kraliyet devi vardı. Buna tamam diyorum. Bu sandığı da açacağım tabii ki. Acaba ne çıktı dedirtmeyeceğim kimseye. <laughs> Keşke dedirtseydim, dandik bir şey çıktı. Bir sandığımız daha var, onu da açalım.
üç, dört, beş çıkmadı arkadaşlar. beşte kesinlikle evrim falan çıkıyor. Bu da, bu da çok güzel. Minyonlar çıktı. Üçlü minyon seti. Şöyle bir kontrol edelim. Arkadaşlar umarım çok beğenmişsinizdir. Evet, bir evrim parçası geldi şu anda. Çok çok güzel. Bu seriyi hiç bozmayıp bu evrim setini komple almamda fayda var arkadaşlar bu arada. Hepinize izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Umarım videomu çok beğenmişsinizdir. İlk defa uzun video atıyorum. Umarım hoşunuza gider. Serinin devamı için beğenip abone olmayı unutmayın. Yeni videolarımdan haberdar olmak içinse bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok çok seviyorum. Görüşmek üzere.